Herkese merhaba. Bugün sizinle Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu e, kitabı hakkında biraz konuşmak istiyorum. E, çok etkileyici bir e, klasik eser. Mutlaka hepiniz duymuşsunuzdur. E, Victor Hugo bu kitabı bin sekiz yüz otuz bir yılında yazıyor. Öncelikle biraz Victor Hugo hakkında konuşmak istiyorum sizinle. E, kendisi bin sekiz yüz ikide doğup bin sekiz yüz seksen beşte Paris'te ölen bir e, şair, romancı ve oyun yazarı. E, gençliğinde kral yanlısı olup daha sonra da tutkulu bir cumhuriyet destekçisi olmuş. Aynı zamanda siyasetle de ilgilenmiş bir kişi. E, şu anda mezarı Pantheon'da, yani e, Pantheon'da gömülü olarak bulunuyor. Hakkında en çok eser yazılan ilk yüz kişi listesinde bulunan bir kişi. Bir çiftçinin üçüncü oğlu olarak doğmuş. E, Napolyon'un kahraman olduğunu düşünen birisiymiş. E, ve çocukluğu siyasi bir e, çalkantı döneminde geçiyor. Daha sonra da çocukluk arkadaşı olan Adele adında bir kıza aşık oluyor. Annesinden gizli nişanlanıyor. Ama annesine çok tutkuyla bağlı olduğu için annesi ölene kadar e, onunla evlenmiyor. Annesi öldükten sonra onunla evleniyor. En küçük kızı, kızı e, Leopoldine tutkuyla bağlı kendisi. Ama maalesef Leopoldine e, denize düşerek ölüyor. Hatta işin enteresan tarafı, e, o dönemin elbiselerini az çok bilirsiniz. Böyle biraz daha ağır etekler e, bulunan elbiseler. Ve e, denize düştüğü zaman bu eteğin ağır olması nedeniyle suyun iyice içine gömülüyor ve e, kocası da onu kurtar- kurtarmaya çalışırken kocası da ölüyor. Ve e, Victor Hugo bu sırada metresiyle birlikte tatildeyken kafede bir gazete okurken bu haberi öğreniyor ve çok yıkılıyor. Daha sonra şiirler yazıyor. Yazdığı şiirlerde ödül alıyor. E, ve bunun haricinde bir e, Victor Hugo ile ilgili, daha doğrusu onun hayatına paralel olarak giden e, Adele'nin Hikayesi, Öyküsü adlı bir film var. Orada da filmde şu anlatılıyor. Victor Hugo bir ruh çağırma seansındayken bir subay geliyor ve kızı ona aşık oluyor. Ama subay kızın aşkına karşılık vermiyor. E, kız neredeyse aklını yitiriyor. Hatta e, babası Victor Hugo'nun e, ısrarı üzerine e, akıl hastanesine yatırılıyor ve yaklaşık kırk yıl, e, kırk yıl akıl hastanesinde kalıyor. E, ve biliyorsunuz e, Victor Hugo aynı zamanda Sefiller kitabının da yazarı. on yedi yılda yazmış bu kitabı. Kitabın ilk bölümü, e, Fantine bölümünü e, yayınlanırken kitap basılmadan önce e, kitabın baskıları bir saat içinde tükeniyor. E, çok etkileyici bir e, kitap olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. E, onun haricinde söyleyebileceğim başka ne var? Hem bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kitapla ilgili e, tatilde e, basımı gerçekleştiği zaman e, kendi editörüne telgraf çekiyor. Sadece soru işareti gönderiyor ve editörü de sadece ünlem işareti <laughs> koyarak kitabın çok beğenildiğini, çok e, tepkiyle karşılandığını, yani iyi bir tepkiyle karşılandığını e, söylüyor.
Ve e, daha sonra da e, doğum gününde Victor Hugo'ya e, çok büyük bir kutlama töreni, bir geçit e, hazırlanıyor. Ve evinin önünden e, altı saat boyunca insanlar geçiş yapıyorlar. Ve daha sonra da zaten Victor Hugo'nun yaşadığı bu caddeye Victor Hugo Caddesi adı veriliyor. E, seksen üç yaşında zatürreden ölüyor Victor Hugo ve üçüncü Cumhuriyet dönemine gerçekten yön veren ciddi bir devlet adamı olduğu söyleniyor. Cenazesine iki milyondan inso-, iki milyondan fazla insan katılıyor. E, Pantheon'da Alexander Dumas, Emile Zola ile birlikte gömülü şu anda. Ölümünden önce yayınlanacak bir beş cümlelik bir yazı bırakıyor. E, onu direkt okumak istiyorum. Fakirlere elli bin frank bırakıyorum. Mezarlığa onlara mahsus cenaze aracılığıyla nakledilmek istiyorum. Hiçbir kilisenin benim için ayin yapmasını istemiyorum. Bütün ruhlardan benim için dua etmelerini rica ediyorum. Tanrı'ya dua ediyorum. Tanrı'ya inanıyorum diyor. E, enteresan bir e, vasiyet gibi bir yazı olmuş bu da. E, dediğimiz gibi kendisi romantizm, coşumculuk akımı yazarı. E, şimdi sanayi devrimi, aydınlanma çağı ve aristokratik e, düzene, aynı zamanda işte klasizme tepki olarak doğan bir e, akımı, romantizm akımı. E, Fransız İhtilali sonrası özellikle etkiler ortaya çıkıyor. E, hayatta e, olduğu gibi zıt e, karakterlerin, zıt duyguların bir arada olması gerektiğini e, savunan bir akım bu. Klasizmdeki mükemmeliyetçilik, her şey güzel, her şey mükemmel ol- olması gerekiyor akımına bir tepki aslında bu akım. E, kitapta da bunu zaten bolca görüyoruz. Daha kitaba henüz geçmedim. E, kitapta aslında e, kitabın yazılma nedeni olarak şunu söyleyebiliriz. E, on dokuzuncu yüzyıl civarında başlangıç dönemlerinde şehir planlamacıları Notre Dame Kilisesi'nin çok eskidiğini, e, harap hale geldiğini düşünerek burasının yıkılması gerektiğini söylüyorlar. Victor Hugo buna tepki olarak halkın tepkisini çekmek için e, bu kitabı yazmak istiyor. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi de şu: Notre Dame Kilisesi'ni gezerken e, kulelerinden birinin çok ufak ve karanlık bir bölümünde Kader adlı bir yazı görüyor. Birisi işlemiş oraya ve bundan etkileniyor Victor Hugo. Zaten kitapta da kader e, motifini çok fazla görüyoruz. E, ve işin ilginç noktalarından bir tanesi de şu. Normalde kitaplarda hep insan karakterler olur. Ama Notre Dame Kilisesi burada sanki ana karakterlerden birisiymiş gibi. Kitabın ilk yüz iki yüz sayfalık kısımları e, Paris sokakları, caddeleri, Notre Dame Kilisesi, e, oradaki işte e, gotik mimari, işte e, ne bileyim onun haricinde Romanesk mimari, önce Romanesk mimari etkisi, daha sonra da gotik mimari etkisini görebiliyoruz. Şimdi bu niye bu kadar e, fazla yer kaplamış? Çünkü e, biliyorsunuz katedral aslında Katoliklerin e, kiliseleri.
Şimdi bu katedrallerde e, eserlerin, heykellerin, işte ne bileyim giriş kısımlarındaki e, kubbelerin boyutları çok büyük. Bu aslında bilerek yapılıyor. E, insanın küçüklüğünü, Tanrı'nın büyüklüğünü ve kilisenin büyüklüğünü e, sembolize etmeye çalışıyor burada. E, bu şekilde bir e, yorum yapabiliriz. Yazıldığı dönem biraz daha Orta Çağ Avrupa'sını anlatıyor kitapta. İşte Orta Çağ Avrupa'sında biliyorsunuz dini e, baskı çok fazla. Kilise ne derse o yapılıyor. Hatta devletler kilisenin e, emriyle başka devletlere savaş açıyor. İnsanlar sadece din için çalışıyor. Hatta dinin din emrederse Engizisyon mahkemelerinde öldürülüyor. Kitapta da bunların etkisini görebiliyoruz. Şimdi burada e, şunu özellikle söylemek istiyorum. Kitapta hepimizin bildiği bir Quasimodo karakteri ve bir de Esmeralda karakteri var. E, ve Esmeralda aslında çok güzel bir soylu kızı e, ve daha sonra maalesef Çingeneler tarafından kaçırılıyor. E, ve yerine e, dört yaşındaki, daha doğrusu dört yaşına gelmeden önce söyleyelim, bir çirkin bir bebek bırakılıyor. E, bu çirkin bebek de biliyorsunuz e, Quasimodo. Quasimodo e, hani annesi Quasimodo'yu görünce diyor ki benim kızımı yediler herhalde diyor. E, enteresan bir bakış açısı. Ve daha sonra e, ne yapıyor? Onu aramaya başlıyor. E, Esmeralda'yı çingeneler kaçırdıktan sonra ona dans etmeyi öğretiyorlar ve Esmeralda e, hem güzelliğiyle hem de işte keçisiyle birlikte yaptığı dans figürleriyle insanların etki, e, ilgisini çok çekiyor. Hatta insanlar ona kıskanarak bakıyorlar. Gerçekten böyle ilahi bir güzelliğe sahip. Ve daha sonra da e, Quasimodo ile yolları çakışıyor. Nasıl çakışıyor? Quasimodo e, annesi onu daha sonra başka bir yere gönderiyor. Bir e, kilisenin bahçesinde bir e, ahşap e, koltukta bırakılıyor. Orada e, kitabımızın ana karakterlerinden başka birisi olan Frollo adlı bir başpiskopos onu görüyor ve onu alıp e, ölümden kurtarıyor, yetiştirmeye başlıyor. E, kilisede zangoçluk yani çan çalma görevini Quasimodo'ya veriyor. Quasimodo çok çirkin olduğu için insanlar ona sürekli kötü davranıyor, onu taşlıyorlar. O da biraz daha içine kapanıyor, sürekli kitap okuyor ve e, Esmeralda ile tanışana kadar tek neşe kaynağı ve tek e, sevgilisi bu çan oluyor. Hatta e, sürekli çan çaldığı için kulağı sağır oluyor maalesef. E, Quasimodo çok çirkin e, olduğu için insanlar onu sürekli kötü davranarak neredeyse onu ölüme mahkum etmeye çalışıyorlar. İşte ona işkence ediyorlar. E, grev meydanı, greve meydanı diye geçiyor ve aslında grev kelimesi de bu greve meydanından gelmiş. E, kelimenin et, e, etimolojik kökeni bu şekilde.
E, Quasimodo işkence görürken su istiyor insanlardan. İnsanlar ona çamur atıyorlar, işte su vermek istemiyorlar, dalga geçiyorlar. Bu sırada e, orada dans eden Esmeralda ona bir e, su, e, bir kap içinde su veriyor ve e, e, Quasimodo ona aşık oluyor. Aslında orada onun güzelliğine değil, onun merhametine aşık oluyor. Ve daha sonra e, Esmeralda da maalesef ona aşık olmuyor. E, ve Rahip Frodo, Frollo pardon, Frollo da aynı şekilde Esmeralda'ya aşık oluyor. Hatta rahip olmasına rağmen baştan kendisini engellemeye çalışıyor. İşte dinimizce yasak vesaire gibi şeylerle e, sanki böyle e, şeytan tarafından gönderilen bir e, işaretmiş gibi görüyor Esmeralda'yı. Uzak durmaya çalışıyor ama bir türlü başaramıyor. Quasimodo'ya onu kaçırttırmaya çalışıyor. Quasimodo onu kaçırırken e, yüzbaşı Fobu, Phoebus e, Esmeralda'yı kurtarıyor. Esmeralda bu sırada Phoebus'a aşık oluyor. Ama maalesef yüzbaşı e, çok çapkın ve e, kadın düşkünü bir insan olduğu için onu neredeyse kullanmak istiyor. E, ve e, Phoebus ile Esmeralda görüşürken Frollo kıskançlık, yani baş e, psikopos Frollo kıskançlık göstererek e, yüzbaşıyı bıçaklıyor ve daha sonra oradan kaçıyor. E, maalesef burada suç Esmeralda'ya kalıyor. Esmeralda'yı idam etmek istiyorlar. Quasimodo bu sırada onu kaçırıp bir e, kiliseye onu götürüyor ve kilisede olduğu için hani Tanrı'nın koruması altında olduğunu düşünerek e, baştan bir şey yapamıyorlar ama daha sonra e, kral onun e, idam edilmesi gerektiğini istiyor, söylüyor. E, ve e, burada işte onu kurtarmak için çingeneler e, kiliseyi basıyorlar. Bu şekilde olaylar e, ilerliyor. Çok da fazla e, spoiler vermek istemiyorum. Bir de bu kitabı okurken, araştırmalar yaparken e, Quasimodo sendromu denilen bir sendrom olduğunu öğrendim. İnsanların vücutlarında çok fazla çirkinlik olmamasına rağmen sanki çirkinmiş gibi e, algılaması sendromu olduğunu öğrendim. E, bu şekilde e, ilerleyen bir kitap. Dediğim gibi e, mimari unsurların çok fazla olduğu, ortaçağ e, zihniyetinin eleştirildiği, e, büyücülük, cadılık gibi olayların tartışıldığı, idam sahnelerinin bolca gerçekleştiği, e, çokça ölümlerin olduğu bir kitap. E, ilk yüz iki yüz sayfasının e, zor okunduğunu söylemelerine rağmen e, sabrederek okumanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten daha sonrasında iyi ki okumuşum diyeceğiniz bir kitap olacağını düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.